Evet, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Az önce deprem olmuş acaba, biraz bilgi edinebilir miyiz?
Gir. Abi evdeydik. Bir an yine alttan bir öyle bir sarsıntıyla beraber ev ahalisiyle birlikte dışarı çıktık. Son dönemlerde çok yaşanıyor. Alıştık artık. Allah daha büyüklerinden korusun inşallah. Bu gece yine tedirgin bir gece geçireceğiz hep beraber.
İyi akşamlar. Ben e, Tokat Yeşilyurt Çırdak Mahallesi'ndenim. Az önce bir on beş dakika kadar önce tam yatmak üzereydik. dört nokta e, şiddetinde depremle yeniden uyandık. Yeniden sokaklara çıktık. Gerçekten korktuk. İnşallah e, binalarımızda ve çevremizde bir şey olmamıştır. Şimdilik bu kadar söyleyebilirim. Diğer arkadaşlar da burada, herkes sokaklara çıktı. Durum böyle.